Dolapta buz var sandığım için ice latte yapacaktım. Bir heves. Ve dolapta buz yokmuş. Az önce yaşadığım hayal kırıklığını tarif bile edemem. O kadar yani heveslenmiştim ki bir de, biliyor musunuz? Çünkü kafamdaki menü belliydi yani. Menüm bozuldu şu anda. Şöyle. Başarabilirim. Başarabilirim.
I can do it.
Başarabilirim. Allah'ım, estetik bir görüntü edeceğim diye 58 saattir şununla uğraşıyorum. Bana da helal ki. Moderniteyi reddet, geleneklerine sahip çık. Şimdi ben bunu... Anne, ben burada bir video çekiyorum ha. Hani 3 saniye şunu ısıracağım, kapatacağım. Güzel olmuş. Burada şöyle bakım eşyaları var. Bunların bir kısmını banyoma koyulacak şekilde ayarlayacağım. Bir kısmını da şu hasır düzenleyicime koyacağım. Yani ben düzenleyici olarak kullanıyorum. Böyle elimin altında hemen kullanmam gereken şeyleri buna ayırmam gerekiyor. Parfüm gibi, body mist gibi. Geri kalanını da ayırmam gerekiyor ve bir kısmını gene ayırmam gerekiyor. Annemin olanları, benim olanları, banyoya gidecekleri, yanında kalacakları ayırt etmem gerekiyor. Şimdi hızlıca sizinle beraber onu halledelim. Şu parfüm var ya, bakın bunu ben şoktan aldım. Bu Boyner'de satılan bir tane parfümün birebir aynısı bu koku. Bunun dışı aynı da nasıl parfümlerin farklı olduğunu nereden anlıyoruz onu anlamadım. Çünkü hepsinin dışı gerçekten aynı. Kokladığınızda fark edeceksiniz. Bundan bir tane daha vardı.
İnanılmaz orijinaline o kadar aynı ki gerçekten bakın muadil diye satılan birçok markadan daha aynı şekilde yapmışlar. Ben öğretmenimde koklamıştım bu kokuyu böyle. Ya çok iyi hatırlıyorum hani bizim rehber öğretmenimizdi. Boyner pembe böyle pudra pembemsi bir paketti. Bilen varsa lütfen söylesin o parfümü. Kokuyu hatırlamıyorum. Adı yazmadığı için bulamadım ben onu. Ama o koku hafızamda var. Aynı gün Şok'a bir gittim. Böyle bakıyorum parfümlere. Birebir aynısı olduğunu fark ettim ve hemen aldım. 50 lira gibi bir şeydi. Bulursanız bunu bir koklayın. Ve çok kalıcılar. Yani şaşırtıcı derecede inanılmaz iyiler. Çok güzel kokuyor. Çuvalım var. Bunun içerisindekileri yerleştireceğim. Banyoma. Diş iplerim. En sevdiğim kuru şampuanım. Yağlı cilde sahipseniz beni çok iyi anlarsınız. Yağlı cilde diyorum, yağlı saçlara. Mükemmel, çok kurtarıcı bir ürün. İnanılmaz volüm de veriyor bu arada. Gargarası. Ben biraz, ya biraz değil aslında herkes takıntıdır da bu hiçbir yere sığmıyor. Deodorant. Miseler su. Şu şekilde şampuanlarım kaldı sadece. Şuraya maskeleri koydum. Şurası zaten cilt bakımı bölümü. Diş fırçam falan filan. Deodorantlar, güneş kremi, saç yağım, işte kaş içim bilmem ne carçurt buraya koydum. Büyük oranda kitaplarımı temizledim. Sadece <laughs> kafam sabahtan beri o kadar çok temizlik yapıyorum ki kitaplarımı temizledim diyorum ama kitaplarımla alakası yok konunun. Şimdi büyük oranda odamı temizledim ve aydınlığa çıktı. Aslında bunu videoya çekmek isterdim ama odam o kadar çok dağınıktı ki çok uzun sürecekti. Çünkü ben bir ara kayboldum içinde yani. O kadar durum vahimdi. Onu oraya koydum, onu oradan aldım, onu oraya yaptım falan. Bu süreçte tek dostum kankam Sleepy'ye çok teşekkür ederim. Sleepy bezine. Ama bizimkinin markası Sleepy değil. Bu gereksiz bilgiden sonra şu görmüş olduğunuz kitapla şuna şu okumuş olduğum kitapları kaldırıp test kitaplarımı koyacağım. Çünkü ben bir sınav öğrencisiyim ve bıyığım terlemiş. Bıyığım neden terliyor? Bıyığım da yok, anladım yani. Vallahi yok. Siz göremezsiniz oradan tabii. Masamı ayarladım. Onu sildim. Burayı şey yaptım. Bayağı büyük hummalı bir temizlik geçirdim. Muhtemelen tırnaklarım öldü. Bunu düşünmeyerekten ve onları <laughs> sonraya bırakaraktan hadi kitaplığımı da düzenleyelim hızlı bir şekilde. Ve sonlara da oturup ders çalışalım, sohbet edelim, kahvemizi içelim, dizimizi izleyelim, bomboş yaşamımıza bomboş şekilde devam edelim.
Şu raf kalacak. Beni duyuyor musunuz bilmiyorum. Bir tık yaklaştırmam gerekecekti aslında size. Bu raf kalacak. Çünkü bunlar klasikler. Şunlar klasikler. Şunlar okumuş olduğum kitaplar. Onları size bir göstereyim hemen. Klasiklerim. Tekrardan klasikler. Bunlar da okumuş olduğum kitaplar ve şurada Wattpad kitaplarım var. Asi Çakıltaşı, Sokak Nöbetçileri ve Karantina. Zaten bunlar Wattpad'in ana kitaplarıdır. Araya da sıkışmış bir gazap üzümleri var. Bunları Nazım Hikmet'in kitabıyla tabii ki yan yanalar. Bunları çıkaralım hızlı bir şekilde ve test kitaplarımı koyalım. Tripodum yok, kusura bakmayın. Tripodumu en son kırmıştım. Kırdıktan sonra yeni bir tripod da almadım. O yüzden Tripodsuz Yaşamlar Derneği'ne devam ediyorum. Bu arada kirpik kıvırcığımın süngerlerini buldum. Ben de diyorum ki neredeydi? Geçen bir düşündüm çünkü benimkisi ölmüş. Onu değiştirmem gerekiyor. Bunu bir gün bir videoda sizinle beraber yapalım. Seramik çok seviyorum. Yazın keşfettiğim bir hobiydi ve bayıldım. Devam ettirmeyi diliyorum. Bu da benim bebeklik oyuncağım. Bebeklikten bu yana cin çarpmış bir şekilde hayatına devam ediyor ve hala benimle birlikteyiz. Birlikteyiz ha. Gözün biraz gitmiş senin ama biraz toprağa bakıyorum gibi ama olsun. Tabii ki YKS öğrencisinin ay ilaç göstermeyeyim de hani sanki ilaca yönlendiriyormuşum gibi olmasın. Her hastalandığımda benimle olan burun ve ağız spreylerim pıt pıt yaparaktan günü kurtarmama sebebiyet verdikleri için çok teşekkür ederim onlara. Çünkü YKS süreci boyunca en nefret ettiğim şey hastalık. Umarım bu süreci hastalıksız bir şekilde atlatırız. Hasta olan arkadaşlarıma da çok acil şifalar diliyorum. Şunları da hep A101'den almışım. Bunlar muhtemelen 3 lira falandı. A101'e geliyordu çünkü bunlar. Gelirse yakalayın. Stabil Zweig'lerimi hep oradan topladım. Bir yandan test kitaplarımı yerleştirelim. Bir yandan da nasıl kitaplarım olduğuna bakalım. Nasıl test kitaplarım varmış. Eğer düşerse deprem olur. Size, bana değil. Umarım düşmez. Bir dakika geliyorum. Yanına birkaç kardeş ekleyelim ki. Bu kitap... Ay, çok uyumluyuz şu anda bu kitapla biz. Bu kitap benim için çok özel bir yere sahip. Çünkü AYT adına aldığım ilk test kitabım bu. Hatta ilk fasikülüm bu. Çünkü buna test kitabı demek doğru olmaz. Çabuk'un VAF fasikülleri. Ben AYT biyolojiyi çok seviyorum. Çünkü AYT biyoloji çalışırken aha bir şeyleri yıktım. Çok güzel. Hiç bakmayalım. Demek ki benimle beraber AYT biyolojiye bayılan kitaplarım da varmış. Onları da göstereyim size. Bayağı bayıldılar.
Şimdi onları kurtarmam gerekiyor. AYT biyolojiyi çok seviyorum dediğim gibi. Çünkü çalışırken bana böyle kendimi doktormuşum gibi hissettiren ve her öğrendiğim bilgide ev ailesine hava attığım bir ders branşı AYT biyoloji benim için. O yüzden özel bir yere sahip. Ve bu sene bu kitabı görüp incelediğimde benim işlerde en beğendiğim kitaplardan birisi oldu ve görür görmez direkt kaptım. O yüzden size de önermek istiyorum. Bu kitabın en büyük özelliği fasikül oluşu. Bence biyoloji gibi daha böyle bilgisel, nasıl diyeyim, biz sayısal öğrencilerin, genelde biyoloji biz sayısal öğrenciler için dışlanan bir derstir bu arada. Çünkü biz hep, yani ben daha doğrusu öyleydim arkadaşlarımla beraber, biyolojinin neresi sayısal, tam olarak neresinde işlem var, hep bilgi görüyoruz, hep bilgi görüyoruz diye isyan ediyordum. Ama biyolojinin sayısal olduğunu artık kabullendim. Çünkü AYT'de çatır çatır soruları çıkıyor arkadaşlar. Orada kabulleniyorsunuz. Hani kabullenmiyorsanız da AYT'de gördüğünüzden kabulleniyorsunuz. Ve çok önemli bilgiler içeren AYT için sistemler olsun, kocaman bir konu, birçok konu olsun. Bu kitabı tercih ettim. Tamamıyla nasıl bir içeriği var, tamam mı? Şimdi size biraz ondan bahsedeceğim. Mesela destek ve hareket sistemleri. Burada böyle gösteriyor. Hani böyle nasıl diyeyim? Video ders anlatım kitabı VAF ya bu. Öyle olduğu için sanki böyle derste öğretmeniniz anlatıyormuş da bilgileri beraber işlerken dolduruyormuşsunuz. Sonrasında da testi çözüp bilgilerimizi pekiştirdiğimiz bir test kitabı. Hani böyle 11'in AYT'sinde, 11. sınıfta biyoloji dersinde öğretmenin destek ve hareket sistemlerini işliyormuşum gibi bir vibe veren bir kitap olduğu için bu kitabı tercih ettim. Biyoloji adına herhangi bir kaynağa bakmadıysanız işlerde gidip Çap'ın VAFK bu AYT biyoloji fasikülüne bakmanızı tavsiye ederim. Genelde kullandığım test kitaplarında memnun olduğum takdirde size öneriyorum. Çünkü birçok kaynağı artık ikinci mezun olduğum için taramış oluyorum ve piyasadaki birçok kaynağı biliyorum. Zaten farkındaysanız videolarımda belli ders kaynaklarından belli derslerde vazgeçmiyorum. Çünkü çok sevdiğim kaynaklarım var ve bunu görüyorsunuz. Çözerken de görüyorsunuz, videolarımda da görüyorsunuz. Öğrenciyiz. Kitaplara para vermek öğrenciliğin böyle çok acı kısımlarından birisi. Çünkü bunlar özellikle YKS gibi sınav dönemlerinde oldukça yük bindiren ağır, maliyeti yüksek şeyler olabiliyor. O yüzden ben böyle aldığım ve memnun kaldığım kitapları size gösteriyorum. Çünkü burada ders çalışıyorum. Benim gibi birçok kişi var. Ben de bazılarınızdan hani görüyorum, karşıma çıkıyor keşfetlerde ya da izlediğim videolarda falan görünce ben de beğeniyorum. Ve bunları aklıma tutuyorum. Hatta arkadaşlarımda görüyorum. Bu da yine onlardan birisiydi. Genelde böyle storyleri gezerken arkadaşlarım kitaplarını görünce hemen yazıyorum. Beğeniyor musun? Nasıl bir kitap? Nasıl bir şey? Anlat diye. Ben de oralardan kaptığım, influence olduğum şeylerle, <laughs> kitaplarla sizin karşınıza çıkıyorum. Umarım sizin de beğendiğiniz kitaplarım size faydası olan, önerdiğim güzel kitaplar olmuştur. Çünkü sizin bana önerdiğiniz ve benim kullandığım, çok memnun olduğum kaynaklar oldu. O yüzden tekrar teşekkür ederim.
Bir de neyi hatırlatayım size. Benim işlerde indirim kodum var. İşlere gidip Hilal 5 indirim koduyla indirim alabilirsiniz. Bunu söylemeyi tercih ediyorum videolarımda. Çünkü indirim alıyorsunuz. Neden ters söylemeyeyim ki yani? Eğer indirim alabiliyorsanız bunu kullanabilirsiniz. Bu faydalı olacak bir davranış. Böyle küçük bir şeyden sonra kitaplarımı dizmeye devam ediyorum. Kaynaklarımın birçoğuna aşinasınız. Çünkü zaten yeni kaynak alışverişi yaptığımda size gösteriyorum. Gurur ve Önyargı. İnşallah önyargımı kırıp okuyacağım kitaplardan birisi olur bu. Benimle gidip geldi ve ben hala okumadım. Çok büyük bir hüsran bu benim için gerçekten. Nasıl okumayı beceremediysem. Geçen seneden beri kullandığım YKS ajandam. İçinde pek çok anıyı, pek çok bomboş sayfaları da <laughs> barındırıyor. Çok dolu günleri de barındırıyor. Geriye dönüp bakıyorum şöyle neler yapmışım geçen senelerde diye. Yine arılı. Ve bu seneki aldığım küçük tatlış böyle YKS'yi romantize etmeye çalışan ajandalarım. Geçen attığım shortslardan birisinde şöyle bir yorum gelmişti. Lütfen YKS'yi romantize etmeyin diye. Acın acındır. Ben hissediyorum seni. Ne demek istediğini. Sen de benim gibi yaralanmışsın çünkü. Biz birbirimizi anlıyoruz. Çünkü aynı yerden yaralıyız. Buraya yalnız ajandalarımı. Şunu da 11. sınıfta dershanede öğretmenim hediye etmişti. Bu da gereksiz bir bilgiydi. Ama tatlış bir hareket. Mesela hala hatırlıyorum. Ajandamın oradan geldiğini biliyorum. Büyük hedefler yazmışım oraya da. Birçoğu karşılanmayan hedefler. Ama olsun. Hedef koyabiliyor oluşum bile benim için büyük bir adım. Bazen küçük şeyler insanda böyle kelebek etkisine neden olabiliyor ve küçük şeyler büyük şeyler doğurabiliyor. O yüzden genelde olumsuz yönleriyle değil ama pozitif yönleriyle hayata bakmaya çalıştığımızda daha da neşeleniyor. Çünkü çekilebilir kılıyor hayatı. Bu arada bugün otobüste birçok kişinin sınav haftası olduğunu fark ettim. Şu açıyı tamam anlıyorum. Hani Hilal oradan oraya bizi götürme diyorsunuz. Hemen burayı hallediyorum. Sonra size bugün otobüste karşılaştığım ve beni derinden etkileyen olaydan bahsedeceğim. Beklentinizi çok yükseltmeyin. Beni genelde derinden etkileyen şeyler o kadar büyük şeyler değil. Çünkü ben büyük şeylere değil, küçük tırt olaylara takılan bir kişiyim. Ben de böyle bir insanım. Kahvemi aldım da geldim. Evde buz yoktu. Donmazdı da. O yüzden şu şekilde bir kokmasın diye şöyle bir şey yaptım. İşe yaramış yani, kokmuyor. Sadece kahve kokuyor. Yarabbim şükür. Bugün Elime bir şey olmuş sandım. Bir yanımda karanlık duruyor. Dolmuşa bindik. Durun size mumlarına şey yapayım. Dolmuşa bindim. Ve ne oldu biliyor musunuz? Bir tane lise çıkışına denk geldim. O liseyi bilmiyorum bu arada. Neresi olduğunu bilmiyorum da. Çocuğun bir dolmuşa bindi. Sonra arkasından bir kız geldi böyle hızlı hızlı yetişmeye çalıştı dolmuşa. Böyle çocuk onu görünce dolmuştan indi. Kız da bilmiyor musun sen dedi. O da dedi ki bilmiyorum. Sonra kız da bilmedi. Ve bu beni alıp böyle deyip böyle bir flashback etkisiyle maziye götürdü. Ne kadar güzel böyle şeyler yaşıyorsunuz. Çünkü benim bakıştığım tek şey test kitabı oluyor ve duvar oluyor. Yani karşımda bir tek duvar var. Ve bu hiç iyi bir his değil. Yani lisede böyle şeyleri yaşamaya devam edin, tamam mı? Çünkü ne bileyim okul koridorunda dolaşırken arkadaşlarınızla böyle sırta sırta gidip aptal aptal şeylere gülmek ve dolaşmak çok güzel şeylerdi. Yani şimdi geri dönüp düşününce, onları görünce böyle şey oldum. Dejavu oldum. Olivia Rodrigo gibi oldum. Rodrigo da olabilir. Rodriguez de olabilir. Rodriguez de olabilir yani. O da çok şanslı. Louis Patrick'si sevgili. Belki de Louis şanslı aslında. Çünkü Olivia Conan Gray ile de arkadaş olduğu için çok şanslı bir kız. Keşke onunla arkadaş olsam. Bağlantılarım olsa mesela böyle Hollywood'da. Ortamlara girsem falan ne güzel. Kesin saf gibi ilk bana şarkı okuyana aşık olabilirdim. Ya da sesi güzel olan herhangi birine. Ya da olmazdım bilmiyorum. Ama olabilirdim. Belki etkilenirdim. Etkilenirdim. Temizlik yaptığım için haşatım çıktı. O yüzden ders çalışmadım. Bu Amele Hilal'in, Amele mezun Hilal'in herhangi bir günüydü. Ve çok yorucu bir gündü. Amelelik yaptığım bir gündü. Vallahi bu odayı temizleyene kadar haşatım çıktı. O yüzden odam dışındaki evin herhangi bir yeri şu anda itibaren beni alakadar etmiyor. Çünkü ben odamı temizledim. Yani benim yaşam alanım, habitatım, doğal habitatım temizlendiği için evin geri kalanı artık seni alakadar ediyor anne. Videomu izlersen öğrenirsin. Ve çok yoruldum. Keşke sizi çağırsaydım da gelseydiniz. Azıcık destek olsaydınız bana. Çağırsaydım gelir miydiniz? Mesela deseydim hadi gelin de birlikte bir temizlik yapalım. Gelir miydiniz? Sen gelir miydin? Yani beni çağırsaydınız ben gelirdim. Ya benim evime gelirseniz bana yardım edersiniz. Ben de size gelirdim. Ama ben kahve yapardım. Ben sohbet ederdim. Yani arada bir gazlardım. Hadi temizliğe devam edelim diye. Ama ben kesin konuşmaya dalardım ve bence biz sohbet etmekten çok ilerleyemezdik işlerde. Bana <laughs> öyle geliyor gibi ama. Çünkü ne bileyim sanki beni izleyenlerle ben aynı şeyleri düşünüyormuşum da biz böyle Birbirimizin esprilerini anlıyormuşuz gibi geldiği için bana hep. Çünkü ben benden uzak olduğunuzu düşünmüyorum. Anladınız mı? Çünkü karşımda hep benim gibi düşünen bir manyak olduğunu farkındayım. Ama biz iyi manyaklarız yani. Böyle kötü manyaklardan değiliz. Biz tatlı manyaklarız. Kafasında böyle bir sürü şey dönen, anladın. Anladın diye düşünüyorum. Biz o manyaklardınız. O manyaklardan olduğumuz için de bizim yaşadığımız şeyler çok normal. Biraz böyle normal dışı insanlar olduğumuz için düşünme şeklimiz de bizim farklı oluyor. Bugün böyle yorucu bir gündü. Nasıl bir video ortaya çıktı bilmiyorum. Ama videosuz da bırakmak istemiyorum. Böyle garip duygular içerisinde geziniyorum. Biraz da yorulmuşum. Şehir dışındaydım. Videonun başına da bir şeyler ekleyeyim bari. Çünkü ben videonun başını çekmeyi unuttuğum için dam diye ortadan girdim. O yüzden bu videoyu izlerken aa ne oluyor ya diyebilirsiniz. Başındayken bakayım başına ne koydum ben de bilmiyorum. Şehir dışındaydım bir takım işlerden dolayı. Bunu size daha öncesinde söylemiştim. Belirsiz bir durum olduğu için çok da dillendirmedim. Birkaç dönemli kısa süreli bir şeydi bu. Kolumda kıl çıkmış da. <laughs> Kısa süreli kısa dönemli bir şeydi. O yüzden sonunda evimize, yuvamıza, barkımıza, çoluğumuza, çocuğumuza döndük. Çoluğumuz, çocuğumuz burada böyle. Odamız, sarı ışığımız, mumumuz, ondan sonra gene masamız, arkada gitar, kitaplar. Bizim ortama geri döndük yani bizim mahallede burası. Böyleydi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu olun. Sağlıklı olun. Huzurlu olun. Ne bileyim, gönlünüzden geçenler sizi bulsun yani. İyi dileklerde bulunuyorum sizin için. Siz bilmeseniz de bulunuyorum. Hani siz de bulunursanız çok sevinirim. Siz bulunduğunuzda ben mutlu oluyorum. Ben bulunduğumda siz de mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Ve hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.